Evet, kaliteli pas. Sağ pas, sol pas. Daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Haydi. Güzel çek sağa sola. Kurtar topu. Bravo. Bravo, güzel. İyi pas. Birleştir hareketi, iyi pas. Birleştir hareketi, iyi pas ver. Sert aldat. İyi iade yap. Başla. İade de çok önemli. Evet, o tempoda iyi iade et. Bravo, bravo. Soldan da yap şimdi Umut. Evet. Rakibi al araya. Bravo. Daha iyi, daha iyi olacak, daha iyi olacak iadeler. Haydi. Evet, çok çabuk. Dön %100. Daha hızlı top sür. Daha hızlı top sür. Devam et, devam et. Daha çabuk, daha çabuk, daha çabuk ayaküstü. İsabetli pas hemen. Çek %100. %100. Parmak ucu. %100 çek kolları. %100 çek kolları. Çek kolları öne doğru. %100 şimdi al. Başla. Evet, %100 patla. Çek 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 patla. %100. Çek çek. Yana değil, öne doğru. Öne doğru. Aferin Ömer, patla. Evet, baskı yap. Baskı. Toplu oyuncuya baskı. Boşa çık oğlum. Aferin, pas yap kısa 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 kısa. Aferin beyaz takım. Savunma yap baskını. Daralt daralt daralt. Aferin aferin. %100 baskı. Dışarı at. Evet, bir. Geldik.
Oyna, pas, pas, boşa çık. Aferin Mami, aferin oğlum. Evet yap, %100 baskı Mami. Evet Süleyman çabuk. Daralt, daralt, pas yap. Kısa pas, kısa pas, kısa pas. Aferin beyaz takıma. Bravo, yap. Gezdir, gezdir. Evet oyna, nefes aldırma. Aferin, aferin size. Bravo, devam et. Haydi savunma. Daha %100 yap, %100 yap. Evet at dışarıya, 2. Geldik 3. top. Dışarı at çabuk. Mami, Mami daralt orayı, kademe yap. Süleyman kademe daralt. Evet daralt. Dışarı at. Aferin. Dördüncü top. Ver onlara. Evet beşinci top gel. Gel gel gel. Son top. Pas pas. Aferin daralt. Umutcan daralt burayı. Aferin oğlum. Oyna. Oyna kısa. Gel şimdi, gel bu tarafa. Ver al, ver al, ver al, ver al. Ver al, üçgen. Üçgen kur. Çok yaklaşıyorsun Derda. Evet değiştir. Gel. Yorulduk. Evet daralt şimdi. Şimdi kapıyoruz. Daralt Umut. Süleyman daralt. Süleyman daralt. At dışarıya. Bravo. Bravo. Aferin beyaz takım. Git sağa sola. Evet yüklen biraz.